Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle rasyonel sayılarda kesirlerde işlemle devam edeceğiz ama yine adettendir. Hadi gelin Tadelle sorusuyla başlayalım değerli arkadaşlar. Çok kolay bir Tadelle sorum var.
Hocam Eğitimeksperi'ne mi İlhami Yıldız'a mı yazacağız?
Bakalım. Tabii ki e, Atilla'cığım Eğitimeksperi'ne gönderiyoruz.
Peki. Hocam artık biliyoruz.
Buradaki şekilde kaç tane üçgen vardır acaba? Evet.
Aa öyle mi hocam? Bak hocam gel.
Öğretmenim pardon, bana geç geldi, o yüzden yanlış cevap verdim.
Aa, hocam bana da geç geldi.
Haydi.
Bana da geç geldi öğretmenim.
Bana da geç geldi.
Haydi bakalım. Şeklimiz geldi. Çete yazalım.
Hocam bana geç geldi.
Bakalım.
Hocam ilk yazdığımı yanlış.
Hayır, yanlış. Daha doğru cevap gelmedi. Yok.
Berk, herkes haklısın yalnız Eğitimeksperi'ne.
Evet Berk'cim bana gönderin. Yok, doğru cevap daha gelmedi. Yok. Şu an doğru cevap gelmedi. Atilla o kadar olamaz ya. sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz.
Öğretmenim bir dakika bulacağım.
Hadi bakalım. Dikkatli sayalım. Değil derin. Değil Hilal.
Benimki doğru mu?
Yok, daha doğru cevap gelmedi.
Hocam ya.
Çete bakıyorum ben değerli arkadaşlar.
Saçma.
Yok. Hilal değil. Duru değil. Dikkatli sayın. Değil.
Hocam benimkisi doğru mu?
Atilla değil. Deniz değil. Hayır değil. Muhammed Emin değil.
Aa.
Daha bilen olmadı. Ada değil. Atilla on dört değil. on iki değil. Dikkatli sayın. Daha evet. Yok Eren. Deniz değil. Değil. beş değil Muhammed Emin. Dikkatli sayın. Berk değil Berk. Berk değil.
Aa!
Dikkatli say.
Aa tamam hocam. Ee, bir dakika bir.
Eren değil. Dikkatli say Eren. Ali Efe saysana. Zaten kaç tane üçgen var? Değil Ecrin Mina. Ada değil. Evet Doruk bildi. Evet Tadelle Doruk'a gitti değerli arkadaşlar. on altı tane üçgenimiz vardı. Burada Doruk on altı üçgen olduğunu buldu.
Hayır orada nasıl on altı?
Hocam on altıyı nasıl buldu acaba?
Nasıl on altı?
Arkadaşlar bakın üçgenlerimizi sayıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane küçük üçgen var. Doğru mu?
Büyük üçgen ne ki?
Evet.
Bir de dışta büyük üçgen var.
Evet.
yedi oldu.
Yedi.
Evet hocam.
Yedi.
Diyorum. Bakın şu üçgenim var sekiz.
Evet hocam. Ben de oradan buldum.
Var dokuz.
Dokuz. Evet hocam ben dokuz
Bunu çizdim on. Bunu çizdim on bir.
Üçgen mi ya?
Bunu çizdim on iki. Arkadaşlar şunu çizdim on üç. Bakın bir de şöyle var. bir. Bir de böyle var. iki. Bir de böyle var. üç. Toplam on üç artı üç. on altı tane üçgenimiz vardı burada. İleride lisede kombinasyonu gördüğünüzde böyle tek tek saymadan buradaki üçgenleri bulabileceksiniz. Ama orada lise e, üçte göreceksiniz o konuyu. Evet arkadaşlar, dersime geçiyorum.
Tekrar üstünden mi?
Yüksek müsaadeli
Hocam o zaman lise üç sorusu çözdük.
okul öncesi mi?
Hayır, e, <laughs> okul öncesi değil. Onların üstünden mi geçecektik dedim.
He, onların ben de okul öncesi sorusu çözdük anlıyorum da. Hani e,
Hayır ya, okul öncesi olamaz.
Hocam Muhammed öyle bir şey değil. Lise sorusu çözdük dedi.
he, lise sorusu. Evet. Arkadaşlar evet bugün başlıyoruz hemen.
Evet hocam, ben lise üç sorusu çözdük dedim.
Diyor ki yukarıdaki şekillerde boyalı kısımların tamamını belirten kesri bulalım. Arkadaşlar her bir şeklin belirttiği kesire bakıyorum. Bu da sekizde bir, bu da sekizde bir, bu da sekizde bir, bu da sekizde bir, bu da sekizde bir. Arkadaşlar beş tane sekizde birim var. sekizde birleri toplarsam o zaman ne olur Duru, Eren, Ecrin, Ada, Deniz? Ne olacak Hilal? beş tane sekizde bir olur ve bu da beş bölü sekizdir. Ya da arkadaşlar biliyorsunuz desem ki sana ikişerden üç kutu kalem aldım. Ne yaparsın? üç kutu ikişer kalem altı dersin. Aynı mantıkla beş tane bir bölü sekiz nasıl yapabilirsin? beş çarpı bir bölü sekiz olarak yazabiliriz. Değil mi arkadaşlar? Değil mi Ali Efe, Hüseyin? Evet. Arkadaşlar bir doğal sayı ile bir kesri çarparken doğal sayı kesrin payı ile çarpılır. Sonucun payına kesrin paydası da sonucun paydasına yazılır. Kısacası şunu demek istiyor. beş ile bir bölü sekize çarparken arkadaşlar beşin paydasında gizli bir bir vardır değil mi? Evet. Arkadaşlar üstler kendi arasında çarpılır, altlar kendi arasında çarpılır. beş kere bir beş, sekiz kere bir sekiz olduğundan bu kesir beş bölü sekiz olarak yazılabilir. Diyor ki Ahmet'in yirmi misketinin iki bölü beşi. Nerede o eski misketler? Nerede o eski totolar? Ee, ondan sonra tasolar. Taso bilen var mı? Taso.
Benim dayım da çok var.
Hocam annem söylemişti.
Ben biriktiriyordum.
Bursa Ozmo diyerek söyleniyormuş.
Ben biriktiriyordum taso.
Evet arkadaşlar bizim bize de çok yetişmedi de benim kardeşime belki bir küçüğüme yetişti. Yani doksanların sonu iki binlerin başı taso çılgınlığı. Çok ciddi taso vardı. Efendim Deniz.
Ben biriktiriyordum taso erkek gibi.
Biriktirdin mi? Evet.
Hocam ben bayağı biriktiriyorum.
Evet.
Bizim zamanımızda daha çok sporcu kartları vardı. Toto denilen. Evet arkadaşlar, misketin iki bölü beşini Sinan'a vermiştir.
Ha, aynen.
Buna göre Ahmet Sinan'a kaç misket vermiştir? Arkadaşlar bu ne demektir? Onun mantığına bakalım. Misketlerin tamamı yirmi taneymiş. Misketleri kaçarlı gruplara bölmüş? Payda beş olduğuna göre beşli gruplara bölmüş. Doruk, Duru, değil mi? Ada, Atilla Tunç, Berk. Evet, beşli gruplara böldüğüne göre arkadaşlar, beşli gruplar yaparsak kaç tane grup olacak? Bakın bir, iki, üç, dört, beş gruba böldüm. E yirmi taneyi beşe bölersem dörder olacaktır. Bakın dört tane bu şekilde grup olmuş değerli arkadaşlar. O zaman bakın ben buna bir bölü beş diyebilir miyim? Çünkü beş parçaya böldüm değil mi? bir bölü beş. E burası da bir bölü beş. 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 Arkadaşına kaç tane bir bölü beş vermişti Hüseyin? iki tane. Ada Deren iki tane bir bölü beş kaç ediyor?
Hocam iki.
Bak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Hocam on.
sekiz etti değil mi? sekiz, dikkat et. yirmiyi beş, beşe bölersek dört dört bölmüş oluruz. beş değil mi?
Tamam hocam.
sekiz ediyor. İşte arkadaşlar bakın problemlerde bize bir şeyin iki bölü beşini sorarlarsa Derin, Muhammed, evet Hilal, ne yapacağız? O zaman yirmi çarpı iki bölü beşi buluyorum değerli arkadaşlar. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Bakın yirmi ile beş çarpım durumunda olduğu için toplamada sadeleşme yok. Çarpmada oldukları için sadeleşirler mi? Evet. yirmiyi beşe bölersek Ali Efe ne oldu? dört oldu. beşi beşe böldük bir. E, yukarıda dört kaldı. Yukarıda iki, aşağıda da bir. dört ile ikiyi çarptım sekiz. Erencim anlaştık mı? Bakın yirminin iki bölü beşini aldık. Duru, Doruk, Duru. Evet Berk, Atilla. Tamam mıyız? Ecrin Milan,
Hocam.
Evet hocam.
Derin tamam mıyız? iki bölü beşini nasıl aldığımızı anladık mı?
Evet.
Bu böyle uzun uzadıya anlattım ama sorularda böyle uğraşmayacağız. Direkt yapıp geçeceğiz. Arkadaşlar diyor ki A tam B bölü C ifadesiyle A çarpı B bölü C ifadesi birbirine eşit değildir. A tam B bölü C tam sayılı kesirdir. A çarpı B bölü C ifadesi ise bir doğal sayı ile kesrin çarpımıdır diyor özellik olarak. Arkadaşlar gelin şunu bulalım. Bakın yirmi yedi çarpı iki bölü dokuz. Ne demektir bu aslında? yirmi yedinin dokuzda ikisini almak. Yani diyor ki yirmi yediyi dokuz parçaya böl. Bölüyoruz. yirmi yediyi dokuz parçaya bölersek ne olur arkadaşlar sonuç?
Üç hocam.
Hocam üç.
üç. Peki bu, bu bulduğum üç nedir? dokuz parçadan biridir. Ben kaçını almışım rasyonelde?
Şunu hocam.
İkisini alacağıma göre üç bir tane, üç de bir tane altı mı eder? Evet.
Evet hocam.
Arkadaşlar yirmi yediye dokuzu sadeleştirdik. Yukarıda üç kaldı. üç ile ikiyi çarptık. altı eder. Ya da hocam ben sadeleştirmeden yapmak istiyorum. Olur, hiçbir sorun yok. yirmi yedi ile ikiyi çarp. Bunun paydası bir ya. Arkadaşlar yirmi yedi ile ikiyi çarptık. Ne oldu? elli dört bölü dokuz. O da eşittir altı olmuş oldu. Evet. Hemen ikinci örneğime geçiyorum. Muhammedciğim iki yapar mısın?
Hocam kırk iki bölü çarpı iki bölü üç hocam. E, hocam kırk iki üçe sadeleşir hocam.
Evet. Sadeleştir. üçe böl kırk iki ne oldu?
Ee,
on,
heh, hocam on dört mi oluyor?
on dört oldu. Aferin. on dört ile de ikiyi çarparsan ne olur?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Arkadaşlar bakın burası bizim için çok önemli. Neden? Çünkü ileride matematikte kesirlerle işlem yaparken özellikle problemlerde Deniz, Hüseyin, Hilal, özellikle problemlerde bize bu tür şeyler çok gelecek Duru. O yüzden burayı iyi anlamamız lazım. Devam ediyorum.
Öğretmenim bir şey soracağım.
Söyle Denizciğim, buyur.
Şimdi e, sa- genişletme de olur değil mi burayı? Fark etmez, sadece sadeleştirme değil.
Genişletmek dersen nasıl yapmayı düşündüğünü söyler misin?
Çarpma hiç düşünmedim, sadece sordum.
Yani kırk iki ile ikiyi çarpayım, üçe mi böleyim diyorsun. Doğru mu?
Olabiliyorsa evet.
Olur.
Evet.
Olur. Sadece biz niye sadeleştiriyoruz? Büyük sayılarla çarpmaya uğraşmayalım diye. Evet Ali Efe, üçüncüyü yapar mısın?
Hocam ben eee burayı pek anlamadım hocam.
Tamam Ali Efe bak. Diyor ki bu kırk beş diyor. kırk beşin altında gizli bir bir yok mu?
Evet hocam.
Değil mi? Bütün tam sayılar aynı zamanda rasyonel sayıydı hatırlıyorsanız Ada Deren. Arkadaşlar bakın kırk beş çarpı dört bölü on beş. Bunun altında gizli bir bir var. Dikkat dikkat. Ben ne dedim? Üstler çarpılır, altlar çarpılır, sonra bölünür. İstersen biraz önce Deniz'in bana sorduğu gibi üstleri çarp. Çarpıyorum. kırk beş çarpı dört. kırk beşi iki ile çarpsam doksan. Bir daha iki ile çarparım o da doksan. Yani dört ile çarpmış oldum.
yüz seksen.
doksan doksan yüz seksen oldu. Bölü bir kere on beş on beş. yüz sekseni on beşe böleyim. Ee,
Sonda mı hocam şey yapacağız? Sadeleştireceğiz. Öyle.
yani yüz sekseni on beşe böleyim ya da sadeleştirme dediğimiz olay. yüz sekseni on beşe bölersem on iki mi etti?
Evet hocam on iki.
on iki.
Evet hocam.
Ali Efe,
Hocam sizin gösterdiğiniz yol daha kısa.
o yüzden diyorum. Ali Efe anladın mı bu kısmı?
Evet hocam teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar biz bundan sonra hep testle muhatap olacağımız için testte de bize en önemli şey vakit olduğu için o yüzden kısa yolunu anlatıyorum. Berk anladın mı burayı?
Hocam anlamamış.
Efendim?
Yok hocam anladım yazdı.
Hocam anladım.
Hocam en başta anlamadım yazmış, şimdi anladım yazmış.
Eğitim eksperine yazın. Ben e, tahtada görebilmem için eğitim eksperine yazın. Chat'e öbür tarafa yazdığınızda göremiyorum. Şimdi arkadaşlar geri alıyorum. Geri aldım. Tamam. Videoyu devam ediyoruz. Arkadaşlar kırk beşte on beş sadeleşiyor mu? Evet sadeleşiyor.
Evet hocam.
Sanki biraz öncekileri ben anlatmamışım gibi yapıyoruz. Hiç bilmiyorsunuz onu. kırk beşte on beşi sadeleştirdik. üç mü oldu? üç değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Evet üç oldu.
dört
Arkadaşlar bakın işimiz çok kolaylaştı.
dört ile üçü çarpıyoruz on iki.
Bu kadar basit. Bir daha yüz sekseni on beşe bölmek falan uğraşmıyoruz. Devam edelim. Hemen dördüncüyü bize Duru çözsün. Buyur Duru. otuz beş çarpı üç bölü yedi.
Hocam otuz beş, yedi, beş hocam.
Evet otuz beş ile yediyi sadeleştirdi. beş buldu. Doğru.
üç kere beş on beş. on beş bölü yedi olması lazım.
Bu kadar. Bu kadar. on beş değil mi?
on beş, evet.
yediye gerek yok. yedi gitti artık Duru. O bir. Sadeleştirdik ya, bu bir oldu artık. yedi bölü yedi bir çünkü. Arkadaşlar sadeleştirmek ne? İki sayıyı da ortak bir sayıya bölmek. yediyi yediye böldüm bir. otuz beşi yediye böldüm beş. Artık alttaki birin benim için bir önemi yok. Evet. Derinle devam edelim. Beşinciye Derin yapsın bize. Buyur Derin.
Hocam ben tam anlayamadım da bir kere daha açıklayabilir misiniz?
Tabii derin. on beşte altı var. Tamam mı? on beşte altı ikisi de ortak bir şeye bölünür mü derin?
Hayır hocam sanırım.
Şey, on sekizde altı, on beşte altı demiş. on sekizde altı.
Ha o zaman e, hocam altıya on sekize çevirebiliriz.
İkisi de altıya bölünüyor değil mi?
Evet hocam.
Bak bunu altıya böldük. bir oldu değil mi? bir. on sekizi altıya bölersen ne olacak? üç mü?
Evet hocam.
Bitti. Artık yukarıdakileri çarpıyorum. üç ile beşi çarp on beş. Aşağıda ise bir kaldı derin. Dolayısıyla ne olmuş oldu?
Hmm.
Cevabımız on beş.
Tamam hocam.
Anlaştık mı?
Evet.
Anlaştık hocam.
Evet. Sonuncuyu Hilal'e çözdürelim. Hilal otuz çarpı dört bölü beş. Hilal'in otuz tane fındığı vardı.
Değil mi öğretmenim? Bence
Hilal'in otuz tane fındığı vardı.
Hı hı.
Bunun dört bölü beşini kime verdi? Ecrin Mina'ya verdi. Bakalım Ecrin Mina'ya ne kadar vermiş? Evet.
Altı tane değil mi?
Sadeleştirelim Hilal.
Ee,
beşi beşe böl bir. otuzu beşe böl. Hilal düştü mü? Dersten düştü galiba. Soru çok şey oldu. altı olacak değil mi arkadaşlar? altı olacak. Arkadaşlar altı kere dört yirmi dört. Arkadaşlar mantığı anlayalım. Mantığa dönüyorum tekrar. Mantığımız ne burada değerli dostlar? Şunu yaptı Hilal, her ne kadar dersten düşmüş olsa da. Hilal elindeki otuz fındığı beşe böldü. otuz fındığı beşe bölerse arkadaşlar altışar fındık olmaz mı her bir bölümlediğinde?
Olur.
Peki bu altışardan beş tane grup yaptı ya.
Hocam.
Kaç tanesini Ecrin'e verdi? dört grubu. dört grupta altışardan dört tane olduğu için altı kere dört yirmi dört tane vermiş oldu.
Dört.
Anlaştık mı şimdi?
Anlaştık hocam.
Burayla ilgili sorusu olan arkadaşım var mıdır? Yoktur. Yok. Pekala. Güzel. Arkadaşlar bakın bunlar nasıl gelecek problem olarak Doruk'cum ona bakalım. Evet Doruk, otuz altı tane yumurtanın üç bölü dördünü satmışsın Doruk. Buna göre kaç yumurta satmışsın?
Pardon öğretmenim, sesim açık değilmiş de.
Evet. otuz altının üç bölü dördünü alacağız. Evet Doruk. Çarpım durumu var.
otuz altı.
Evet. Doruk otuz altının üç bölü dördü ne eder? Önce Doruk otuz altıyı bir dörde böl.
Dörde böleceğim.
Ne oldu?
Yok öğretmenim, siz çarpma koyunca benim kafam karıştı. Bölecektim de.
Tamam, çarpı demek bunu üç ile çarp dörde böl demek. Ama ben diyorum ki önce dörde böl. otuz altı dörde bölünmüyor değil mi? Böl dörde. Evet Doruk'cum.
Bir saniye öğretmenim.
otuz altıyı dörde böl.
Dokuz öğretmenim.
dokuz. Sonra üç ile çarp.
Üç ile çarparsak öğretmenim on- yirmi yedi.
yirmi yedi bitti, bu kadar. Yapacağımız olay bu. otuz altıyı dörde bölüp üç ile çarpacağız. Arkadaşlar buna sadeleştirme diyoruz. otuz altıyı da dörde böldüm. dördü dörde bir, böldüm bir. otuz altıyı dörde böldüm dokuz. Artık yukarıda dokuz ve üç var. Çarpım durumundalar. dokuz kere üç ne oldu arkadaşım? yirmi yedi mi oldu?
Hocam diğerini ben yapabilir miyim?
Tabii ki yaparsın. Zaten sana yaptıracaktım. Evet.
Hocam cevap kırk.
Yapsaydık. <laughs> Evet arkadaşlar elli soruluk bir testin evet elli soruluk bir teste girmiş Hüseyin.
Hocam sekiz bölü on.
sekiz bölü onu doğru cevaplamış. sekiz bölü onunu doğru cevaplamış. Hüseyin ona bölersek ikisini de burada bir, burada beş oldu.
Hocam evet hocam sekiz kere beş de kırk ediyor.
kırk ediyor. Dolayısıyla ne oldu?
Hocam bir eksini ben de yapabilir miyim? Parmak kaldı.
Doğru cevaplamıştır. Arkadaşlar kırk tanesini doğru cevaplamış. Evet, Eren'e söz verelim. Eren, yüz yirminin dokuz bölü yirmi dördü ne eder? Yani yirmi dörtte dokuzu nedir?
Hocam yüz yirmiyi yirmi dörde böleceğiz.
Böl. Kaç oldu?
Hocam gönderdim doğru mu benimkisi?
Bakayım. Böldüm mü?
Hocam ben. Hocam bir sanırım doğru hocam benim.
Doğru. beş değil mi?
Böl.
Evet. beş oldu.
Evet beş hocam.
beş. Burası beş oldu. Aşağısı bir. dokuz kere beş ne oldu?
kırk beş.
kırk beş olmuş oldu. Gayet güzel. Arkadaşlar
Ben yirmi dört ile yüz yirmi çarptım. E, yukarıdakiler gibi.
çarpmıyoruz. Onlar bölme durumunda. Dikkat. Arkadaşlar bunun mantığı ne? Bak şimdi. Bir pastamız olsun. Ne kadar düzgün bir pasta çizdim. Harikayım. Beni alkışlayabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar kaça böldüm?
Hocam yüzünün pastasını çizdiniz. Birinci oldunuz.
Evet arkadaşlar bakın kaç parça var bu pastada?
Evet.
dokuz mu hocam?
sekiz.
sekiz parça var.
sekiz parça.
sekiz.
Sekiz.
Hocam dokuz.
sekiz parça var. Nasıl dokuz ya?
Sekiz.
bir, iki, üç.
Hocam saymayı unuttuk bu sefer.
Evet.
Matematiğin temelini unuttuk.
Başlıyoruz. bir. Çubuk gibidir. iki. Kuğuya benzer. üç. Hemen anlatayım arkadaşlar. Evet. Bunlar da var bizde, merak etmeyin. Arkadaşlar sekiz parçam var. sekiz parçaya böldüğüm bir pasta var. Tamam mı? Ben bu pastadan, bakın bu pastayı sekiz parçaya bölmüşüm. iki bölü sekizini almam demek ne demektir arkadaşlar? sekiz parçadan iki parçasını almam demek değil midir? Doğru mu? iki bölü sekiz.
Evet hocam. Doğru.
Aynı şeyi bunda yapıyorum. yüz yirmi olan yüz yirmi olan bir pastam olsun. yüz yirmi olan bir pastam olsun. Pastamın değeri yüz yirmi olsun. sekize böldüm. yüz yirmiyi sekize bölersek ne olur? on beş mi olur? Bak. on beş, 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 on beş. Arkadaşlar bak şimdi. yüz yirminin üç bölü sekizini alıyorum. Ne demek? Bak. Bak. yüz yirminin üç bölü sekizi. yüz yirmiyi sekiz parçaya böl, üçünü al.
Bölüp üç ile çarpmak.
Evet arkadaşlar bakın ben zaten pasta üzerinde yüz yirmiyi sekize bölmüştüm. O zaman Duru, Berk, Atilla Tunç üç parçasını alıyorum. bir, iki, üç. Arkadaşlar üç parçamın değeri ne etti?
kırk beş.
kırk beş etti. Gördük mü?
Oo, çok basit.
Anladınız mı yaptığım mantığı?
Anladık hocam.
Bakın bir de şurada yapalım.
Anladık öğretmenim.
yüz yirmi ile sekizi sadeleştirdim. on beş oldu. on beş ile de üçü çarptım. kırk beş oldu. Aynı şeyi buldum. Yani arkadaşlar bir şeyin iki bölü üçü dört bölü beşini almak ne demek? Paydaya böl o şeyi. Böl. Sonra da yukarıdaki payla çarp demek. O zaman hemen son bir örnek yapalım ve dersimizi noktalayalım. Arkadaşlar otuzu dört bölü beşi.
Hocam.
Bakın otuzu beşe bölersem her bir parçanın değeri altı mı olur?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Parça alacakmışım.
altı ile de yirmi dördü çarp.
altı ile dört. altı
altı
dört.
ile dört çarpı üç.
dört parçasını. E dört kere altı yirmi dört. Demek ki bunun değeri yirmi dörttür. Ya da altı ile beş, otuz ile beşi sadeleştiririm. altı olur. altı ile dördü çarparım. yirmi dört olmuş olur.
Evet değerli arkadaşlar, bugün bu kısmı görmüş olduk. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hocam kesirlerden sonra ondalık gösterim mi var? Onu geçeceğiz.
Arkadaşlar konumuz neyse ona geçeriz. Lütfen gereksiz soru sormayınız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Size de öğretmenim, görüşürüz.